Düşman üniversite gençliğini kapıp götürmek üzereydi. Milliyetçi Hareket Partisi olarak kurduğumuz ülkü ocaklarıyla gençlerimizi uyardık. Onlara komünizmin bir bela olduğunu anlatarak, komünizmin bir düşman silahı olduğunu anlatarak, onun yerine bizim için benimsenecek olan şeyin her şeyden evvel İslam imanı, İslam ahlak ve faziletiyle Türk milliyetçiliği ülküsü olduğunu anlatarak, bu aşkı onlara vererek üniversite gençlerimizin tümünün komünistlerin eline geçmesine engel olduk. Bunu ele geçiremeyince bunun uyandırdığı öfkeyle bölücülerle beraber komünist terör çeteleri bizi öldürerek, vurup öldürerek, yok ederek imha hareketine giriştiler. Bunları hep beraber yaşadık. Her gün 5-10 arkadaşımız vurulup şehit ediliyordu. Her gün 5-10 cenaze kaldırıyordu. Genel Başkan Yardımcımız rahmetli Gün Sazak'ı huzurunuzda rahmetle anıyorum. Yine Genel İdare Kurulu üyelerimizden rahmetli Avukat Cahit Aküzüm'ü rahmetle anıyorum. Tabii onlarla beraber bütün şehitlerimizi, Dursun Önkuzuları, Süleyman Özmenleri, Yusuf İmamoğulları'nı saymakla bitmeyen 5000'i aşan şehitlerimizi, kimisi 18-19 yaşın böyle fidan gibi baharında komünist terör çetelerinin kurşunlarıyla vatan topraklarına karışmış olan şehitlerimizi, evlatlarımızı huzurunuzda rahmetle, minnetle anıyorum. Bu yoldan bizi yok etmeye giriştiler. İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinde dördü ilçe başkanımız olmak üzere, ilçe yönetim kurulu üyeleri de dahil olmak üzere 11 arkadaşımızı şehit ettiler. Dördüncü ilçe başkanının vurulup şehit olmasından sonra Zeytinburnu'nda yeniden ilçe teşkilatı kurulacak mı kurulmayacak mı diye düşünmeye başladım. İstanbul İl Başkanı'na sormaya cesaret edemiyordum.
Bizim bildiğimiz emektar odacımız Hasan Efendi kapıyı vurdu, odama girdi. Dedi ki, Genel Başkanım, Yeni Zeytinburnu İlçe Başkanı, Zeytinburnu İlçe Yönetim Kurulu'yla beraber elinizi öpmek için gelmişler, dışarıda bekliyorlar. Cenab-ı Hakk'a şükrettim. Ben sormaya korkarken kapı vuruldu, haber geldi. Gelsinler dedi. Başta genç eczacı Sıtkı Bey isminde bir arkadaşımız, 10 kişi Zeytinburnu İlçe Teşkilatımız içeriye girdiler. Dediler ki, 4 ilçe başkanımız şehit edildi. 7 de yönetim kurulu üyemiz şehit edildi. Belki siz artık Zeytinburnu çökmüştür diye düşünürsünüz diye biz şehit arkadaşlarımızın bıraktığı kutsal dava bayrağını aldık, teşkilatımızı yeniden kurduk. Gidelim genel başkanımıza. Bu bayrak asla yere düşmeyecek olduğunu gösterelim dedik. Cenab-ı Hakk'a şükürler ettim. Cenab-ı Hakk'a şükürler ettim. Ya Rabbi sen ne büyüksün. Bu imanı taşıyan hareket ölmez dedim. Bu imanı taşıyan millet ölmez dedim. Ben neyim? Ben naçiz bir kulum. Hepimiz gibi, sizin gibi, o şehit olan mübarek şehitlerimiz gibi Allah'ın topraktan halk ettiği naçiz kullarından biriyim. Kendisi Cenab-ı Hak lütfetti, sevgisini lütfetti ve sizin sevginizi bana tevcih etti. Beni böyle bir mukaddes davanın lideri şerefiyle şereflendirdi. Şükürler olsun. Cenab-ı Hakk'a binlerce, yüz binlerce şükürler olsun.